Tolga benim hesaba gizlice kadro kurmuş. Biz de ne yapıyoruz? Bugün Tolga'nın kurduğu kadroyla maç yapıyoruz hocam. Hem de dünya klasmanı. Bıraktı Gedson'a doğru. Gedson açtı. Son. Hop. Bıraktı. Rummenigge. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka bir videoyla karşınızdayız. Çünkü bildiğiniz gibi pazartesi günü Sergio Busquets, Jordi Alba ve Casillas geldi. Ve Tolga da yalvardı, abi ne olur bana ver, ben top açımı yapamıyorum, ben de deneyeyim, ben de YouTuber olacağım gibi. Ağladı, sızladık. Ve Kamalak'ın hesabını aldım. Bari iki tane çek çekeyim. Remzi Kamalak sıfırdan kadro kurduğum videosu çekmiş bu arkadaş. İzleyebilirsiniz. Gizlice hesabımı bozmuş. Tolga benim hesaba gizlice kadro kurmuş. Biz de ne yapıyoruz? Bugün Tolga'nın kurduğu kadroyla maç yapıyoruz hocam. Hem de dünya klasmanında.
Oo, çok kritik.
Jordi Alba, Busquets, Casillas denesin dedik. Busquets'le Casillas yok ortada. Peki. Hocam Tolga nasıl bir kadro kurmuş? Immobile var, Gedson var. Allah kahretmesin seni. Sen tam bir futbol cahilisin. İflah olmaz bir adamsın sen ya.
<laughs> Allah'ım içimde kalırdı yapmasaydım. Yapmasaydım içimde kalırdı yemin ediyorum.
Yedeklerde Muçi'yi almış lan. Muçi'yi yedeklere koymuş. Icardi'yi de yedeklere koymuş. Aa, Ronaldo'dan da like almış takipçilerinden. Lan nasıl ahlaksız bir adamsın ya. Hem Beşiktaş'ı yalamış, hem şeyi Ronaldo'cuları yalamış. Messi de almış hani, onlar da belki yanlışlıkla like, like atar diye falan. Terbiyesizce bir kadro. Hocam bugün Tolga'nın bana benim hesabıma gizlice girip kurduğu kadroyla maç yapıyoruz. Maça geçtik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen maçtayız. Evet bakalım. Evet, rakibimiz geldi. Bakalım nasıl bir rakipmiş hocam. Göster kendini kral. Hama Salah Just. üç sezon birinci klasman olmuş. Sağlam bir rakibe benziyor. Hoş geldin kankam. Şöyle geldik. Forman güzelmiş. Kalsın. Kadromuza baktık. Gedson tam yukarı bakıyor. Gayet iyi, sağlam. Yedekleri ikinci yarı bakarız hocam duruma göre. Tolga böyle kurmuş, böyle başlayalım. Ama en büyük hatası iki tane yok edici stoper hocam. Mahvoluyoruz, mahveder. Rakibin kadro tehlikeli ha. Böyle olduğuna bakmayın. Ne kadar eski beleş oyuncu varsa, e, baklı oyuncu varsa hepsi kadroda. İşimiz zor. Başlıyoruz maçımıza. Rummenigge, Immobile. Şöyle hocam bir saatlası var mı? Ah be, yokmuş. Rodri. Hocam Gedson'u çektik. Şimdi Neymar. Chiesa. Hop. Nesta aldı, geri verdi. Keşke almasaydın kardeşim.
Aferin hakem. Peter Cech'le başladık baba. Rummenigge. Evet. Hoppa. Tolga'nın şeyi şu. Yenersem benim sayemde maç kazandın der. Yenilirsem de kadro iyiydi sen botsun der. O yüzden her türlü Tolga kazançlı burada. <laughs> Bizim kendimizi göstermek için güzel bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle geldik Lamine Yamal. Lamine Yamal geçti hocam. Frank Lampard. Hop bizde rahat ol. Şimdi bıraktı Gedson'a. Gedson bıraktı Rummenigge'ye. Immobile. Hocam Rummenigge'ye. Şöyle Gedson'a doğru. Gedson'un içinden geçti Rodri. Hocam Vieira'yı çektim geri. Vieira en geride. İki tane yok edici stoperim olduğu için çok fazla güvenmiyorum. Güvenmediğim için de Vieira'ya daha çok defans yapmam lazım. Şöyle geldik baba. Immobile Goat. İndirebildi mi? Yok. Costa Curta. Gedson. Hocam Gedson Rummenigge. Son. Bıraktı Gedson'a doğru. Gedson açtı. Immobile. Beşiktaşlıların günü. Gedson asist. Immobile gol.
Hiç kimsenin görmediği özel içerikler senindir.
Aferin aferin. Yarının ortam varmış lan. Güzel açtı. Bıraktı Vieira. Hocam Gedson Fernandes. Şöyle sona. Son. Hop. Ay. Golü güzelliği. İnanılmaz bir hareket. Çift vuruş artı. Hocam direkt doksana. Güzel attık güzel. Baba Rummenigge bıraktı Gedson'a. Costa Curta. Hop Gedson Fernandes. Bıraktı. Rummenigge. Oğlum. Sakin ol lan. Bu kadar da iyi olma R K. iki sıfırlık skoru bulduk. Dakika yirmi beş. Maignan. Şöyle geldik hocam. Patrick Vieira. Lampard aşağı doğru indi son. Sondan hocam Nesta'ya. Ah be Nesta yapma. Arkadaşlar Immobile bile oynar ama yok edici stoper yan yana oynamaz. Hepinizin bilgisine. Defans attım güven vermiyor. Herkesin bilgisine. Şimdi Vieira. Şurada aldım hocam Gedson'a. Gedson olmadı. Aşağı çektim hocam. Neymar. Nesta. Maldini. Şöyle hocam Maldini geri çektim. Presi bıraktım. Maldini. Hocam Nesta. Bıraktı Lampard'a. Aha. Direkt Lampard. Şöyle hocam Vieira'ya. Vieira güzel top. Immobile. Rummenigge. Immobile. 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 Jordi Alba kaldırdı. Rummenigge. Boş kale. İnanılmaz taktik. Fakat kale boştu hocam, Rume yapma be. Şöyle Immobile'yi getirdik. Hocam Rummenigge. Ne?
Ama diziliş eğlenceli. Doğru oyuncular olursa diziliş eğlenceli. Şöyle hocam Costacurta, Neymar, Chiesa. Offside mı? Yok. Costacurta basıyoruz hocam. Maldini. Bir şey yok. Yıkıldılar. Allah'tan çift presi doğru zamanda yaptık. Peter Cech. Geldi Ciro. Ciro'dan Rodri'ye. Hocam Lampard olmadı. Jordi Alba, Lamine Yamal. Hocam tanırlar. Tanırlar birbirlerine. Şimdi Vieira. İndi hocam Gedson'a. Gedson. Böyle hocam inandım. İnandım, Rume'yi kaçırdım. Bıraktım. Gedson'la vurdum. üç oldu. İlk yarı üçü bulduk hocam. Müthiş bir teamwork. Rummenigge bugün gol hariç her şeyi yaptı. Fakat golü atmadı hocam. Attı lan bir tane. Oğlum maçın golü onundu lan. Özür dilerim Rume. Hakkını helal et. Hocam ilk yarı sağlam oynadık. Güzel. Ayaklarımız yere bastı. Bireysel yetenekler öne çıktı. Özellikle Immobile, R K ve Gedson. Bu üç bireysel yetenek bizi mutlu etti. Teşekkürler. Şimdi hocam. Hatta oyuncu değişik. Gelin beraber oynayın. Lan Muçi. O sen var mı senin? Ah. <laughs> Hadi bakayım. Babacım Icardi girdi sahneye. Şimdi Vieira. Hop. Aldık topu baba Frank Lampard'a. Lampard'la Immobile'ye. Immobile. En aşağıda Frank Lampard. Frank Lampard. Frank Lampard. Kaldırdı. Kötü kaldırdım be Lampard. Hocam. Muçi. Immobile. Aa, ayağımdan açtı. Babacım David Villa, Maldini, Lamine Yamal. Bastın Maldini. Maldini. Of ne güzel koyduk. Helal lan. Fiziğini kullandı. Hocam Frank Lampard, Ernest Muçi. Şöyle bıraktı Gedson'a. Gedson'dan Ernest Muçi. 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 Oğlum lan. Çalım atacak durdu salak gibi. Ne öyle yaptın? Bıraktı. Gedson. Gedson Fernandes. Ah be oğlum. Maignan. Hocam Lamine Yamal'dan önce Jordi Alba oldu mu? Oldu. Frank Lampard. Bıraktı Immobile'ye. Kısa pasta aslında ama. Patrick Vieira. Hocam bıraktı Immobile'ye. Immobile Ernest Muçi'ye. Hocam Patrick Vieira. Şöyle hocam Icardi'ye. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro. Oğlum vurdur lan. Oğlum şş. Icardi'nin ne, ne lan bu çekti? Çocuğuma biraz iyi davranır mısınız? Havertz. Hocam Nesta. Şöyle aldık Frank Lampard. Frank Lampard bıraktı Jordi Alba'ya. Muçi. Lampard'ı gördü. Aa gelmedi Immobile. Gelmek istedi, geride vazgeçti. Oyun değişikliği hocam. Havertz. Hocam bıraktı Nesta'ya. Gedson. Şöyle hocam Icardi'ye. Marquinhos. Al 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 al. Hocam Nesta gel baba.
Şöyle bırak Nesta. Frank Lampard. E, ah be, Muçi'ye gitmedi. Patrick Vieira. Hocam Costa Curta. Şöyle Gedson'a. Gedson'dan Icardi'ye. Icardi. Frank Lampard'a. Frank Lampard bıraktı Jordi Alba. Ah be, geç kaldık be. Hocam Maldini. Aa! Lan Yamal'da ne şanslısın. Önde kalıyor ne güzel toplar. Baba Muçi baba çok güzel kontrol. Direkt ataydın keşke. Şeyh'ten bir harmanda var hareketi. Ronaldo in the house babacım. Oğlum Muçi kırk beşte girdin lan. Allah'tan kork. Neye yoruldun bu kadar? Hayır, ne yaşadın ki bu kadar? Şşş. Muçi. Ne yaptık abi? Ne yaşandı aramızda ki? Ne dayanıklılığın on iki mi? Babacım. Ulan Galatasaray düşmanlarına bak. Golü kaleci yedi. Icardi sattı diyorlar. Ah be, ayağını alır. Icardi'yle ne alakası var lan o golün? Nesta. Olia Oan Sancet. O kimmiş? O hangi oyuncu? Hocam Gullit. Lionel Messi. Of, Ronaldo'ya, Messi Ronaldo'ya da çok atasın yoktu zaten. Baba Vieira bıraktı Muçi'ye. Muçi Ronaldo'ya. Ronaldo bıraktı Gullit'e doğru. Ah be, dokun. Dokunun lan. Lan dokunun, bu kadar rahat geçmemeli lan. Allah'tan üç altmış var ya, rakip döndürebilirmiş ha. Yani her dönen rüzgar bize giriyor, böyle bir şey olamaz. Babacım Gullit şöyle bıraktı Rodri'ye. Hocam Maldini. İlk yarı biz oynadık. İkinci yarı rakip oynadı ha. İyi de oynadı ha. Biz ikinci yarı oynayamadık. Oyunun rüzgarını rakip eline aldı. Ve hocam üç ikilik bir, bir skor. Güzel oynadık. Sağlam oynadık. Ama dediğim gibi iki yok edici çok dağılıyor. Bu Tolga ligde hatırlıyorsanız İtalyano Mafya deyip Maldini, Nesta, Costa Curta bir de kafayı aldı Romal diye ligde sonuncu oldu. Yani iki yok edici stoperle oynanmaz abi. Maksimum bir yok edici. Diğer oyun kurucu olabilir. İkisi de oyun kurucu olabilir. Ama iki yok edici oynamayın. Bakın hani ilk yarı üç gol atmasaydık maç adamdaymış yani. Haberiniz olsun. Ama güzeldi. Elinize kolunuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like'ta bulunmayı unutmayın. Size çok seviyorum.